Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kar Festivali Esrarengiz Kutusu etkinliği nedir bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda geri çağırma iadesi etkinliği nedir, bedava UC mi kazanıyoruz bundan bahsedeceğim. Öncelikle geri çağırma iadesi etkinliğinden bahsetmek istiyorum. 11. ayın 10'unda geldi. 11. ayın 29'unda etkinlik sona eriyor. Afişte UC, G para ve destan amblem parçacığı yer alıyor. Aynı zamanda A4 Royal Pass'inde 100. seviyedeki destan set gözüküyor. Önce etkinliği anlayabilmek için etkinlik kurallarına bir göz atalım. Çağıran oyuncu arkadaşlarını başarılı oyuna geri çağıran oyuncular geri çağırdıkları oyuncuların sayısına bağlı olarak iadelerin kilidini açabilirler. Geri dönen oyuncu 28 veya daha fazla gün oyuna giriş yapmamış oyuncular oyuna geri döndükten sonra kaç gün giriş yaptıklarına bağlı olarak dönüş iadelerinin kilidini açabilirler. 3. 5 oyuncu geri oyuna çağır veya geri dönen oyuncu olarak 3 gün giriş yap. UC iadesi paketi almak için 60 UC satın alma fırsatını yakala. 4. UC iade paketi 1200 UC'ye kadar UC içerir. Bol şans. 5. Etkinlik sırasında gerçekleştirilen tüm UC satın alımları satın alım toplamına etki eder. Bu etkinliğe satın alım iade avantajları ve diğer satın alım iadeler etkinlikleriyle birleştirilebilir. Etkinlik kuralları bu şekildeymiş. Şimdi buraya tıkladım, A4 Royal Pass ön sipariş etkinliklerine yolluyor. Buraya tıkladığımızda geri dönüş ödülleri kısmına atıyor. Burada çağrı etkinliği var. Bu arada etkinlik sıfırlanmadan ben ödüllerimi bir toplayayım. Zaten buradan parçaları almıştım. O zaman bir de boya alalım. Kullanmayacağım ama fazla desen göz çıkarmaz. Etkinlik için UC alırsanız buradan aldığınız UC'ler sayılmıyor. Ya da günlük özel paketten aldığınız UC'ler sayılmıyor. Bir 60 UC satın aldım. Buradan 60 UC'mi de kazandım. 120 UC oldu. Burası 60 bölü 60 oldu. 5 tane arkadaş çağırdığımda buradan ilerleme sağlayarak ödülleri kazanacağım. Birinci arkadaşa 200 G para, üçüncü arkadaşa destan amblem parçacı, beşinci arkadaşa ise UC paketi kazanıyorum ve içerisinden işte 1200 UC'ye kadar iade kazanmak mümkün. Davet kodum bu şekilde geri dönüş için. Şuraya bastığınızda davet kodu yer alıyor. Oyuna en az bir ay boyunca giriş yapmazsanız davet kodu geri kısmı çıkıyor. Bu konu hakkında öncelerden video paylaşmıştım. Şimdi burası 60 bölü 60 oldu. Arkadaş davet ettiğinizde arkadaşınız gelirse buradan ilerleme sağlayarak ödüller kazanıyorsunuz. Maalesef çağıracak arkadaşım yok. Çağrı kodumu da gösterdim. Umarım izleyicilerimden kodumu giren olur. Şimdi gelelim bir diğer etkinliğe. Kar Festivali Esrarengiz Kutusu. Kalıcı set ve başlık gözüküyor. Muhteşem çerçeve var.
Eski parçacığa benziyor. Set ve başlık bu şekilde gözüküyor. Alsam da kullanmam şahsen. Benim karakter erkek. Şimdi öncelikle etkinlik kurallarına bir göz atalım. Esrarengiz kuponları almak için görevleri tamamla. Onları kullanarak esrarengiz kutuları aç ve ödülleri al. Esrarengiz kutu noktalarındaki ödüller her oyuncu için aynıdır. Arkadaşların esrarengiz kutularından ne elde ettiğine göz at. Gelişmiş bir esrarengiz kutunun kilidini açmak için tüm temel esrarengiz kutuları aç. 60 esrarengiz kupon toplayarak kalıcı bir giysinin de kilidini açar. Oyuncular birbirinin kardan adamlarını süsleyebilir. Farklı oyuncular aynı noktayı süsleyebilirler. Bir arkadaşının kardan adamını ilk defa süsleyen esrarengiz bir ödül kazanırsın. Alınmamış ödüller etkinlik sonunda silinir. Onları vaktinde almayı unutma diyor. İşte burada açılım sağlayıcısı 60 tane açılım yaptığımızda buradan kalıcı seti kazanıyoruz. Peki açılım yapmak için kupon almamız gerekiyor. Kuponu nereden alıyoruz? Bakın sol kısımda görevler var. Bu görevleri yaparak buradan kuponları toplayacağız. Şimdi bir tane kupon aldım. İşte yeni modda maç tamamla diyor. 200 hasar ver diyor. 30 dakika hayatta kal. Böyle görevler var. Bu görevleri yaparak kupon kazanmanız gerekiyor. Totalde bakın burada 4 tane kupon kazanabileceğimiz gözüküyor. Ve 00 UTC'de yenilenir diyor ama oyun gece 3'te yenileniyor. 3'e kadar hakkınız var. Şu an bende bir tane esrarengiz kupon var. Bakın burada zaten 60 bölü 1 yazıyor. Buradan da bir açılım sağlayalım. BP kazandık. Bu şekilde buradaki bütün kutuları açacaksınız. 60 bölü 1 oldu. 60 bölü 60 olduğunda seti kazanacaksınız. Burada arkadaşlarınızın ilerlemesini görebilirsiniz. Mesela benim kardan adamımı süslemişler. Bakalım. Arkadaşım hemen kardan adamını süsleyelim. Gülsün. Öyleli olsun. Düğme için yok. Bir de şapka tava iyidir. Sonuçta PUBG'deyiz. Bu şekilde bir süsleme yaptım. Bak, arkadaşım da mesela buraları açmış. Bunları kazanmış. Ödül ön izlemeleri de bu şekilde. Kalıcı çerçeve kazanmak mümkün. Aynı zamanda grafiti, G para, BP, sandık kupon parçacıkları ve popülerlik kazanmak mümkün. Bu süreli. Süreli lobi. Kalıcı çerçeve demişken bir diğer etkinlik de var. Buz Festivali davet mektubu. Burada da işte davet mektubunu bir kez paylaş. Bir oyuncunun gizli kodunu gir. 3 arkadaşından gizli kodunu girmelerini istediği görevler var. Bu görevleri yaparak kalıcı çerçeve kazanabilirsiniz. Bir çerçeve de buradan veriyor oyun. Ben yapmamıştım görevi. Benim kodum da bu şekilde. Kimler yeni etkinlikleri beğendi yorumlar kısmında buluşalım. Videoyu beğeni atarak yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.